Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı. Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı. Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum. Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı. Hep senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı?